Benimle konuşurken yüzüme bak. Yüzüme bak.
Şu an gördüğünüz kadın robot, Suudi Arabistan tarafından vatandaşlık verilen dünyadaki ilk robot. Bir televizyon programında Sofya ismindeki bu robotun ağzından ürkütücü bir cümle çıkmıştı. İnsanlarla olan ilişkisi sorulduğunda bana iyi davrandığınız sürece size karşı nazik olacağım cevabını verdi. Bana iyi davrandığınız sürece. Cevap biraz ilginç değil mi? Suudi Arabistan'a yeni bir şehir kuruluyor. Robotların insanlardan daha fazla olacağı, insanlığın yarınını şekillendirecek olan bir şehir. Washington Post ilginç bir şekilde bu şehri robotların Mekke'si olarak tanımlamıştı. Resmi adı ise Neom. İnsanlık tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yatırımlarından biri. Maliyeti 500 milyar dolardan fazla. Hayal gücünüzün sınırlarını zorlayın. Çünkü Neom'la ilgili duyduklarınız dünyaya bakışınızı değiştirecek. Neom, Suudi Arabistan'ın kuzeybatısındaki bu bölgeye kuruluyor. New York şehrinden 22 kat daha büyük bir alan bu şehir için ayrıldı. Kısaca küçük çaplı bir ülke genişliğinde olacak bu projenin büyük ortakları Amerika, İsrail, Suudi Arabistan ve Rusya gibi birkaç ülke. Geleceğimizi şekillendirecek olan Neom, dünyada robotların insanlardan daha fazla olacağı tek şehir. Her ne kadar Suudi Arabistan sınırlarında kalsa da Suud yasaları geçerli olmayacak. Klasik devlet anlayışı da olmayacak orada. Petrol ve doğalgaz yerine güneş ve rüzgar enerjisi kullanılacak. Çalışanların çoğunluğu da robotlardan oluşuyor. Hem de bu robotlar sizinle iletişime geçebilen, karşılıklı sohbet edebileceğiniz, hatta duygularınızı anlayabilen robotlar. Çok uzak bir tarih düşünmeyin. 2030 yılında yavaş yavaş dünyaya kapılarını açmaya başlayacak. Video ilerledikçe Neom'da neler olduğuna emin olun çok şaşıracaksınız. Hatta belki de biraz ürperebilirsiniz. Ancak Suudi Arabistan'ın böyle bir hamle yapması tüm dünyada büyük bir şaşkınlık yarattı. Çünkü en büyük petrol üreticisi geleceğin şehrini petrol kullanılmayacak şekilde planlıyor. Sizce de garip değil mi? Bu durum Suudilerin petrol rezervinin bitmek üzere olduğunun açık bir delili. Suudi Arabistan kraliyet ailesine ait olan petrol şirketi yani Suudi Aramco şirketinin değeri geçtiğimiz yıl 2 trilyon dolar olarak belirlendi. Yani dünyadaki en değerli şirket. Ancak belli ki bir şeyler bitmek üzere. Bugün bile çok etkili olan Suudi Arabistan, yarının dünyasının en önemli figürlerinden biri olmak için zeki bir hamle yapıyor aslında.
Taksilerin bile uçan arabalar olduğu bir şehir düşünün. Burada toplu taşıma araçları yok. Bilindik evler, bilindik mimarilerin hiçbiri yok. Hiçbir dini yapılanmanın olmadığı, bugüne kadar yapılmış olan hiçbir fikrin kabul görmeyeceği, sadece yeninin ve farklı olanın yapılacağı bir şehir. Projenin büyük patronu Veliaht Prens Muhammed Bin Selman, Neom'un bu dünyada yeni bir şeyler yaratmak isteyen hayalperestlerin kenti olacağını ve burada geleneksel yatırımlara asla yer verilmeyeceğini söylüyor. Bölge henüz bir çöl olsa da yapay bulutlar ve çevrelenmiş dağlar ile kendine has bir iklim oluşturulacak. Bilim kurgu romanlarını bile geride bırakan Neom'da yapay yağmurlar, geceleri parlayan kum taneleri, bilim insanları ve robotlardan oluşan yerel halkı ile tam bir fantastik şehir tarif ediliyor. Yapay bir ayın her gece gökyüzünü aydınlatacağı Neom'da, robot dinozorların yer alacağı bir çeşit Jurassic Park adası da ziyaretçileri ağırlayacak. Çalışmaları yürüten bilim insanları, yer alacak olan robot dinozorların Jurassic Park filmi kadar gerçekçi olacağını ve herhangi bir aksiliği önlemek için dinozorların yapay bir ada içerisinde yaşayacaklarını söyledi. Şehrin dünya klasmanında yer alacak okullarında hologram öğretmenler ders verecek ve orada doğup yetişen neslin hem beslenmesi hem de genetik yapıları adım adım değiştirileceği için dünyanın geri kalanından daha sağlıklı ve uzun ömürlü olacaklar. Kısacası Neom vatandaşları özel bir insan türüne dönüşecek ve aynı zamanda dünyanın en yüksek maaşlı işlerinde onlar çalışacak. Neom dünyanın en temiz şehri olacak. Öyle ki petrol, doğalgaz ya da kömür yerine güneş ve rüzgar enerjisi kullanıldığı için hava kirliliğinin sıfıra yakın olması planlanıyor. Neom'da tıp alanında yapılacaklar da gayet ilginç. Öncelikle bugün kullanılan ilaçların hiçbiri orada olmayacak. Bunun yerine kişiye özel ve kimyasal içermeyen ilaçlar üretilecek. Kulağa şaşırtıcı gelebilir ama bu felsefeyi şöyle açıklarsak çok iyi anlayacaksınız. Günümüz ilaçları seri üretim sektör ürünlerinden oluşuyor. Yani her hasta aynı ilacı kullanıyor. Bu nedenle her insanda farklı etkiler ve farklı sonuçlar doğuruyor. Ancak ilaç kişinin bedensel fonksiyonlarına göre şekillendirilirse yan etkilerinden kurtulmuş ve en verimli sonucu elde etmiş oluruz. İşte Neom kişiye özel ilaç üretimini başlatacak. Tıpkı bundan yüzyıllar önce Hipokratların, İbn Sina'ların, hatta kabile şifacılarının yaptığı gibi. Tek farkla modern ve gelişmiş teknoloji de kullanılarak.
Şehrin çoğunluğunun robot vatandaşlardan oluşacağını söylemiştik. Ancak burada bir sorun ortaya çıkıyor. Hayatın her alanındaki işleri yerine getirecek robotların olması, insan iş gücüne olan ihtiyacı büyük ölçüde azaltacaktır. Bu, insana olan gereksinimin azalması demek. Kısaca dünya nüfusunun büyük bölümü fazlalık olmaya başlayacak. Peki bu fazla nüfusa ne olacak? Bu konuda çeşitli teoriler var ve bazıları gerçekten ürkütücü. İsterseniz biraz onlara bakalım. Teorilerin ilkine göre geri kalmış olan ülkelerdeki insanlar ikincil pazar olarak kullanılacak. Bu şu anlama geliyor. Neom gibi yerlerde üretilen ürünlerin alt kalite olanları bu ülkelere ihraç edilecek ve sürekli ekonomik kaynak olarak kullanılmış olacaklar. Günümüzde bile geri kalmış ülkeler üretilen alt kalite teknolojik ürünleri kullanıyor. Bu teoriyi savunanlar bu durumun aynen devam edeceğini söylüyorlar. Diğer bir teori, günümüzde yaşanan koronavirüsü gibi çeşitli salgınlarla ihtiyaç fazlası nüfusun azaltılacağı yönünde. Bu teori son 50 yıldır sık sık gündeme düşen ve ya olursa diye korkutan teorilerden biri. Umuyoruz ki böyle bir durum asla gerçekleşmez. Teorilerden üçüncüsü ise Neom'la başlayan robot şehir anlayışının tam olarak dünyaya yayılmasının birkaç asır süreceği ve aşamalı olarak insanlığın kendiliğinden üreme oranını düşüreceği için zaten nüfusun kendi kendini kontrol altına almış olacağı üzerine kurulu. Gerçekten de yapılan analizlere göre her yıl üreme oranında tüm dünyada düşüş görülüyor. Bu arada şu anda bir bilim videosu içerisinde size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Birçok bilimsel gelişmeyi hızlı ve eğlenceli bir şekilde öğrenebildiğim Bilim 101 kanalını hepinize tavsiye etmekten onur duyarım. Bence abone olmalısınız. Peki nasıl Neom vatandaşı olunur? Öncelikle dünyadaki her alanda en başarılı isimlerin buraya yerleştirilmesi planlanıyor. Yani teklifle. Diğer vatandaşlık türü de sizin başvurunuza bağlı olarak şekillenecek. Yani bilimsel ya da kültürel bir projeniz varsa bunu Neom'a sunabiliyorsunuz. Neom bu projeyi değerlendirmeye alır ve gerek görürse size vatandaşlık teklifi sunabilir. Tabii ki önemli olan verdiğiniz projenin bugüne kadar hiç yapılmamış ve geleneksel olan her şeyden bağımsız olması. Suudi Arabistan hem kültürel hem ticari hem de din anlayışında önemli bir değişim süreci içerisinde. Ardı ardına gelen reformlar, Veliaht Prens Selman'ın Vizyon 2030 olarak adlandırdığı hedefte karşımıza çok farklı bir Suudi Arabistan çıkaracak gibi görünüyor. Ülkede her an açılan sanat ve eğlence merkezleri, Avrupalı ve Amerikalı sanatçıların verdiği konserler ve dini rejimin etkisinin yok edilmesi bu reformlardan sadece birkaçı.
Belli ki yeni dünyanın kurucularından olmayı değişerek gerçekleştirmek istiyorlar. Ve tüm bu reformların öncüsü Prens Selman. Peki fark ettiniz mi? Teknoloji merkezi olan Avrupa ülkelerinin konu içerisinde ismi geçmiyor. Çünkü Avrupa ülkeleri robot şehirlere daha farklı yaklaşıyorlar. Avrupa'da robot şehirden ziyade akıllı şehir düşüncesi daha çok ön planda. Onlar Neom gibi tek bir merkez oluşturmak yerine teknolojiyi var olan şehir hayatına daha hızlı adapte edip tüm şehirlerde verim almayı amaçlıyorlar. Bu nedenle Suudi Arabistan'ın projesine küçük çaplı ortaklıkları olsa da projenin merkezine oturmuyorlar. Peki Türkiye olarak akıllı şehirlerin ya da robot şehirlerin hangi aşamasındayız? Durun söyleyeyim. Şu ana kadar yerel ya da global olarak neredeyse hiçbir adıma dahil olmuş değiliz. Umuyoruz ki insanlığın yakın geleceği planlanırken biz de kendimize bir yer edinmek için en azından çaba gösteririz. Konya'da gizli bir uzay üssümüz olduğunu ve yakında buradan dünyayı ele geçireceğimize inanan milyonlarca insanımız olduğunu biliyorum. Bir an önce böyle hayallere inanmayı bırakıp elimizde ne var, gerçek olan nedir, ne yapıyoruz sorusuna cevaplarımızı vermeliyiz. Çünkü gelecek hayallerle değil, planlarla inşa edilir. Size tavsiye ettiğim Bilim 101 kanalına abone olmak için burada çıkan linke tıklayabilir ya da video açıklamasına yerleştirdiğim kanal linkinden oraya ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.